Neredesin Allah aşkına? Öldük meraktan. Kaçırıldın zannettik. Bütün İstanbul ayağa kalktı. Her yerde herkes seni arıyor.
Sakin, buradayım. Hiçbir şey yok. Hem kaçırılmadım. Bayağı kendim kayboldum ortalıktan. Ya biliyorum hepinizi çok üzdüm ama bunu yapmaya mecburdum.
Neden? Ne oldu?
Heriflerin beni indirmeleri an meselesiydi. Tam da bu çeteyle ilgili araştırmaların en can alıcı noktasındaydım. Ben de ortadan kayboldum. Böylece zaman kazanmış oldum. E, herifler de beni kaçırma ihtimalleri varken diğerlerinin peşine düştüler. Ben ne yaptım? Ben de bu boş vakitte bütün delilleri topladım. Bak, oradaki dosyaların hepsi yakında savcılığa gidecek. Seni çağırdım çünkü artık işin finaline geldik. Ayrıca bilmen gereken bir şey var. Dosyaların içinde seni çok yakından ilgilendiren bir takım durumlar var.
Nasıl?
Adamların birkaç gün önce araştırma yaparken ummadığımız birkaç bilgi daha buldular. Seni yakından ilgilendiriyor. Bak istersen. Dinliyorum.
Beyefendi, biri evi izliyor. Hanımefendinin arkasından geldi. Sanıyorum onu izliyor. Aracın markası ve plakasını veriyorum.
Dinlemedeyim.
Şahıs eve doğru bakıyor. Müdahale etmeyelim mi?
Yok, hiçbir şey yapmayın. Takipte olun yeter.
Anlaşıldı efendim.
Ne oldu?
Evi yirmi tane adam koruyor. Sincap geçse şüpheleniyorlar.
Birileri mi varmış?
Yok, buralarda ormancılar falan oluyor. İşte onlardan şüphelenmişlerdir herhalde.
Ha.
Narin, bir şey söyleyeceğim. Benim buradaki ekip haricinde bir ekip de sürekli seni takipte. Korumak için haberin olsun.
Öyle mi? Hiç fark etmedim.
Bu işlerini iyi yaptıkları anlamına geliyor. Ama hiç merak etme. Bu işten yüzümüzün akıyla çıkacağız.
Atıf. Çok korktum gerçekten. Sana bir şey olacak diye ödümüz patladı. Yani benim yüzümden başına neler geldi, bu işlere karıştın. Küçücük bir oyun ne hale geldi? Yani bütün hayatın alt üst oldu.
Emin ol her saniyesini baştan sona tekrar yaşarım. Hem bak fena mı oldu? El ele verdik bir çeteyi çökertiyoruz. Hadi ben yemek falan yapayım. Yemek yerken konuşuruz, sen de biraz dinlen. Dosyalara bakarsın.
Tamam.
Tamam. Böylesi daha iyi bu noktada Fırat Kazan. Çok daha iyi. Çok daha işime gelir.
Zafer.
Şadiye. Nasılsın Şadiye?
Allah, kamyon çarpmış gibiyim Zafer. Allah'ım ya. Sen eksiktin. Sen nereden çıktın ya?
Şadiyem bak ben böyle olsun hiç istememiştim. Cahillik işte o zamanlar biliyorsun. Hem sana sonra çok yalvardım. Sen niye gurur yaptın Şadiyem? Niye gittin?
Sus.
Bak bunların hepsini konuşacağız Şadiyem, tamam mı? Sermet abiye seni görmek istediğimi söyledim. Yanında olduğumu, durumları telafi etmek için elimden gelen her şeyi yapacağımı bil istedim. Her şeyi telafi edeceğim Şadiye. Ne pahasına olursa olsun. Bak söz veriyorum sana.
Ha demek her şeyi telafi edeceksin. Düzelteceksin yani bütün durumları, öyle mi? Bak sen.
Şadiyem bak çok kızgınsın biliyorum, anlıyorum ama beni de anlaman lazım lütfen.
Ya sen bir baksana. Bak bak. Kim var senin karşında? Ha? Ben kimim biliyor musun? Ben müşterisini öldürmekten yargılanan bir... Sen neyi düzelteceksin ya? Ha? Neyi düzelteceksin sen Allah'ın şaşkını? Ne yapacaksın? Zaman makinesine falan mı bineceğiz?
Bak Şadiyem ben her şeyi telafi edeceğim diyorum sana lütfen. Bak müsaade et. Lütfen.
Ya git. Git Zafer git. Oyalama beni. Abi. Tamam değil mi her şey? Pasaport falan siz hallettiniz her şeyi değil mi? Ne olacak? Tekne falan mı gelecek buraya? Dışarı yolluyorsunuz değil mi beni?
Şadi yani daha buradayız yani. Bir, bir müddetliğine daha buradayız. Ama vaktimiz var yani. Konuşacaksan konuşabilirsin yani.
<laughs> Ya da, dalga mı geçiyorsunuz abi siz benimle ya? Gecenin bu vakti ben eski manitayla böyle romantik dakikalar yaşayayım diye mi geldim ya buraya? Bak, bak Ali abi. Elim ayağım titriyor. Bak bir gelen olacak, bir gören olacak burada bizi. Bak yolcu yolunda gerek.
Demek hepsi tezgahta ha? Yurt dışına falan çıkmadın. İşlerim batıyor, düğün iptal olsun kolpaları falan filan ha? Hayırdır niye?
Aile içi bir konu Sermet Bey. Sizi ilgilendirmez.
Allah aşkına. Ben de ailedenim. Biliyor musun bizim birader çok kötü oldu sen gidince ya. Hastalanacak diye çok korkuyorum.
İnsanı güldürmeyin Sermet Bey.
Siz kadınlar yok musunuz? Düğündeki güllerin rengine karar veremediniz, kavga çıktı değil mi? Biliyor musun? Fırat burada olduğunu öğrenince çok sevinecek.
Dur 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 sakın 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 yapma ne olur yapma yapma.
Yavaş. Açmadı. Müsait değil herhalde. Ama Deniz Hanım'ı arayıp bir haber vermek lazım.
Dur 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 ne olur yapma. Dur dedim sana.
Şşş. Celallenme. Durayım da. Niye durayım?
Anlaşabiliriz.
Ne teklif edeceksin bana? Para mı? İnan bendeki parayı aklın almaz.
<laughs> Çok hoşunuza gidecek başka bir şey verebilirim size. Sırrımı saklayacak olursanız eğer çok memnun kalacağınız bir şey.
Sen beni mı zannettin? Kardeşinin nişanlısına göz dikecek insan mıyım lan ben?
A, a, beni yanlış anladınız. Başka bir şey. Elimde öyle bir şey var ki Narin'in gözünde sizi kahraman yapacak, ömrünce size minnettar kalacak desem.
O zaman şerefe diyelim.
Şadiye bacım bak sen galiba durumları yanlış anladın yani. Öyle bir durum var ortada gibi görünüyor yani.
Ya ben neyi yanlış anlayacağım ya? Aklınızı mı oynattınız siz? Ben niye yaşadım ya bunca korkuyu gece gece? Niye geldim ben buraya? Bu gerizekalıyla görüşeyim diye mi geldim ya ben?
Kızım bağırma bak. Tamam mı? Bir sakin ol. Şimdi Sermet abimin emri var. Dendi ki hapishaneden çıkarılacak, gelecek Zafer'le görüşecek, aynı yoldan geri dönecek dendi. O kadar.
Bana bak. O abine benim var ya selamımı söyle. Ben bir daha o deliye dönmem. Siz benim cesedimi götürürsünüz, cesedimi oraya.
Şadiyeciğim bak aynen geldiğin yoldan geri döneceksin. O kadar.
Sen ne diyorsun ya?
Koş lan! Koş lan! Şadiye! Şadiye dur!
Korkuyor lan sen de koşsana.
Zafer sen oradan git abicim. Sen de şuralara bak. Tamam abi.
Şadiye!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.